Dördüncü şüphe. Diyorlar ki eğer bizim önümüzde tağuta muhakeme olmak aslen sabit ise biz şu kaideye göre zaruretler mahsurlu şeyleri mübah kılar. Kaidesine göre yani darurat tubihul mazurat kaidesine göre biz malımızı zarureten alabiliriz diyorlar. Delil ne? Delil bu kaide. Kaidede ne diyor? Zaruretler Mahsurlu şeyleri mübah kılar. Malla alakalı yine dünyalık bir şeyle alakalı. Cevabımız diyoruz ki bunların bu kaydede dikkat etmedikleri bir nokta var. Zaruretler mahsurlu şeyleri mübah kılar. Ancak şirki mübah kılmaz. Selef'ten bununla alakalı hiçbir nakil yapılmamış. Hiç siz duydunuz mu? Selef demiş ki zaruretten şu puta secde edelim. Zarureten şu kabirden yardım isteyelim. Zarureten Allah'tan başkasına dua edelim. Hiç duydunuz mu? Öyle bir şey yok. Neden? İbni Teymiye şöyle naklediyor. Diyor ki yasaklanmış öyle şeyler vardır ki bunlar hiç kimseye hiçbir halde mübah olmaz. Nedir bunlar? Şunlardır. Fuhşiyatlar, şirk, zulüm ve Allah adına ilimsizce konuşmak. Dört tane zikretti. Fuhşiyatlar, zulüm, şirk ve Allah adına bilmeden cahilce konuşmak. Ve diyor ki devamında gene dedi ki şüphesiz ki şirk Allah adına ilimsizce söz söylemek, gizli ve açık fuhşiyatlar ve zulüm de hiçbir şekilde maslahattan bir şey olamaz. Yani bu dört tane zikrettiğimiz mesele Hiçbir zaman maslahatla veya işte zarureten mübah olmaz. Onlar bunu anlayamadılar. Dolayısıyla birçok kişinin iddialarından bir tanesi bu. Ya diyorlar, "Zaruret var burada." diyorlar. Kardeşim, bu şirkse, şirkte zaruret olmaz. Olmaz. Sen diyemezsin, "Zaruret var." Vallahi billahi birçok kendine ilim ehliyim diyen insanın iddiası bu. Zaruret var. Darül küfür, zaruret var diyor. E peki ya bu şirk değil diyeceksin. Haramdır diyeceksin. Biz de diyeceğiz ki tamam haram diyorsa haramlarda zaruretler evet. Mübah olur. Ama sen hem diyeceksin ki kardeşim bu şirktir. Hem de diyeceksin ki zaruret var. Bu olmadı olmuyor. Ve zaten bu ayette de destekliyor alimler İbn Teymiye'nin bu sözünü kul inneme harrama rabbi el fawahisha ma zahara minha ve ma batana ism muhakkak ki Allah azze ve celle gizli ve açık fuhşiyatı haram kıldı. Başka vel bagya bi gayril hak haksız yere hattı yaşmayı ve en tusriku billahi ma lam yunzil bihi sultan ve Allah azze ve celle'nin indirmediği bir konuda ona şirk koşmayı ve an taqulu ala Allahi ma la ve ilimsizce Allah adına konuşmayı. Bakın fark ettiyseniz İbn-i Teymiye'nin zikrettiği dört tane mesele de burada var. Fuşyat. Sen diyemezsin ki zaruret var ben işte e, kızımla evleneyim. Zaruret var iki tane kız kardeşle evleneyim. Zaruret var şu kadınla zina edeyim. Hiç öyle bir şey duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü böyle bir şey olamaz. Haksız yere zaruret var ben şu adama zulmediğim parasını alayım. Zaruret var ben bu adama azgınlık yapayım diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Zaruret var şirk işleyeyim. diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Zaruret var Allah adına yalan uydurayım diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Dolayısıyla bu dört tane şeyde zaruret geçersizdir. Bunlara da böyle cevaplayalım. Burada e, Hamd bin Atin sözü var kardeşler şu ayeti zikrettikten sonra şüphesiz ki Allah Azze ve Celle işte meyteyi haram kıldı. Bununla beraber işte kanı, işte domuz etini, Allah adına kesilmemiş hayvanları haram kıldı diyor. Ondan sonra فَمَنْ اِتْتُرَى غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَدٍ فَلَا اِثْمَ عَلَيْهِ diyor. Ancak burada iki tane şart var. Allah Azze ve Celle domuz etini, leşi, şunu, bunu haram kıldı. Ancak diyor her kim gayre bağın haddi aşmadan bak burada haddi aşmadan ibaresine dikkat edin ve zarar vermeden yani ve la adin zarar vermeden bunu yerse ona bir günah yoktur. İki tane ibare. İşte burada Hamd bin Atik diyor ki şu iki tane ibareye dikkat edin diyor. Allah Azze ve Celle zarar vermeden ve haddi aşmadan kim bunu yaparsa dedi. Kim bunu yaparsa dedi ve devamında bu tür insanlara cevap verircesine şunu söylüyor. Acaba diyor zarurette ölünün mübahlığını da şirki isteyerek işlemenin cevazı var mıdır? Hür cariyeler ile sıkıntı ve korku anında evlenmenin cevazından kız kardeşi ve kızı ile evlenmenin cevazının çıkardığı kıyas gibi değil midir? Veya tıpkı şu kıyas gibi değil midir? Yahudiler dediler ki şüphesiz ki ticaret faiz gibidir dediler. Dolayısıyla bunu iddia eden bir kişi bunu söylemiş olur.